Bir gün bir yerde bize rahmet kapısı açılırsa üç şey istemek öncelikli gayemiz olsun. Rahmetini, bereketini, selamını isteyelim. Miraç'ta Allahu Teala Resulüne bu üç şeyi verdi. Eğer bu üç şeyden daha kıymetli bir şey olsaydı onu verirdi. Rahmetin gelmesi cenneti kazanmaktır. Selamın ve esenliğin gelmesi cehennemden kurtuluştur. Bereket ise nimetin ve her hayrın verimli olmasıdır, çoğalmasıdır, azami faydadır.